Hepinize merhaba dostlar, hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Bay Kiro ikideyiz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber şifresiz bir şekilde nasıl Instagram'dan takipçi artırabiliriz onu göstereceğiz. Dikkatli bir şekilde izleyelim ve kazanalım. Şimdi hızlı bir şekilde ekran kaydıyla videomuza geçiyoruz. Lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayalım.
Evet dostlar, öncelikle sitemizin linkini yorumlar kısmına sabitledim. Şimdi yorumlar kısmına baktığınızda yani site göreceksiniz. Direkt linke basın. Böyle bir yer gelecektir. Kayıt ol butonu var biraz aşağıda. Kayıt olun kısmına bir defa tıkladığımızda burada kullanıcı adınızı girin diyecektir. Yani sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyorsunuz. Instagram kullanıcı adınızı değil. Zaten tek linkle, yani hesabınızın linkiyle Instagram takipçi arttıracağız. E, mail adresini giriyorsunuz. Telefon numarasını sallayabilirsiniz. Şifreye giriyorsunuz. Tekrar şifreye giriyorsunuz. Ben robot değilim diyorsunuz. Kullanıcı sözleşmesini okudum ve kabul ediyorum deyip direkt kayıt olun butonuna bastığınızda kayıt olacaktır. Ben kayıt olduğum için kayıt olmayacağım. Direkt buradan giriş yapacağım. Şu an gördüğünüz gibi giriş yaptım. Bakın sol üst köşede üç çizgi var. üç çizgiye bir defa tıkladığımda yirmi T L bakiyem olduğunu hep birlikte görebiliyoruz. Şimdi dostlar bakın bundan sonrası çok önemli. Dikkatli bir şekilde izleyin. Ya ben biraz yani piyasaya baktım. Gerçekten ama gerçekten fiyatlar uçmuş derecede. O yüzden böyle yani ucuz bir e, site buldum. Sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi dostlar ben e, ödeme yöntemini göstereceğim. Sonra paketleri gösterdiğimde gerçekten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Öncelikle ödeme yöntemi nasıl olur? Şimdi dördüncü sırada bakiye ekle yeri var. Bakiye ekle yerine bir defa tıklıyoruz. Burada ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı var. Kredi, havale, E F T, A T M var. Yani herhangi bir kartınızla, herhangi bir banka kartınızla burada yedi yirmi dört hiçbir şekilde yani güven söz konusu, yani çok ciddiyim, çok güvenilir bir site. Basit bir şekilde, kolay, güvenilir bir şekilde ödemenizi sağlayabiliyorsunuz. Direkt kredi kartı, banka kartını seçtiğinde miktar gireceksiniz. Kendi telefon numaranızı girmek zorundasınız. Giriyorsunuz, güvenli ödeme yapa bastığınızda sizi ilgili sayfaya hemen aktaracaktır. Ha, Papara kullanıyorsanız da Papara ile ödeme yapmak istiyorsanız direkt alt kısımda Papara ile ödeme kısmını görüyorsunuz. Direkt basıyorsunuz, Papara ile ödeme sayfasına yönlendiriyorsunuz. Şimdi bizim için önemli olan ne? Paketlerin fiyatları. Hemen onlara bakıyoruz. Şimdi yeni sipariş kısmına bastığımızda burada Instagram'a ben ilk başta yani hiç değinmek istemiyorum çünkü en son Instagram'a değinmek istiyorum. Burada Twitter takipçi var, beğeni var, retweet var, Twitter izlenme var, e, otomatik beğeni var, Twitter takipçi var. TikTok için de takipçi, beğeni, izlenme, canlı yayın izlenme, TikTok otomatik servisler var. TikTok yorum bile gönderebiliyorsunuz. Ha, YouTube'la uğraşan kardeşlerimiz, abilerimiz de varsa bu siteden basit ve kolay bir şekilde YouTube'dan dört bin saat ve bin abone geçebileceklerinden eminim.
Burada abone kısmı da var, izlenme süresi arttırma var, canlı yayın var, Telegram post görüntüleme, kanal üyesi var, Facebook sayfa beğenisi, Spotify takipçi var. Ee, yani aklınıza gelecek tüm e, sosyal medya paketleri bu sitede mevcuttur. Şimdi Instagram'a bakacak olursak burada Instagram e, yabancı gerçek var, Türk gerçek var, kadın Türk var. Yani hangisi size uygunsa onu gelin alın. Ben burada sizlere önerebileceğim Instagram takipçi garantili. Garantili bir defa tıklıyoruz. Ben kendi orijinal hesabıma buradan üç yüz altmış beş günlük telafili dokuz nokta doksan T L'likten aldım. Yani on T L bile değil. bin adet aldım. Yani düşüş var, az düşüş var. Artı telafi de ediliyor. Bilginiz olsun. Yani ben takipçi kısmında sizlere bunu önerebilirim. Zaten ben siteyi sizlere vereceğim. İstediğiniz gibi gelip bakabiliyorsunuz. Burada beğeni de var. Bu arada ücre-, yani daha ucuz takipçi istiyorsanız yabancı gerçek takipçiye tıklıyoruz. En ucuz üç nokta yetmiş iki T L, o da bin adet, bilginiz olsun. Şimdi burada beğeni de var. Türk gerçek beğeni var, yabancı gerçek beğeni var. Yani eğer ki gönderilerinizin hızlı bir şekilde beğenilmesini istiyorsanız gelip bakabiliyorsunuz. En önemlisi burada sizlere önerebileceğim, burada Instagram Türk ünlü mavi tikli onaylanmış hesaplardan yorum bile attırabiliyorsunuz gönderilerinize, bilginiz olsun. Yani keşfet etkili hizmetler de var. Eğer keşfete düşmek istiyorsanız yani gelin bu pakete bakın derim. Şimdi ben dediğim gibi sitenin linkini yorumlar kısmına sabitliyorum. Hızlı bir şekilde girip alışverişinizi sağlayabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.